Bismillahirrahmanirrahim. Selam canlar. Selam Rabbim, selam gökyüzü, selam ay, selam bulutlar. Selam bizi doyuran toprak anaya. Arıya, kelebeğe, böceğe selam. Ağaçlara, otlara, çimenlere, çiçeklere, güllere selam. Faziletiyle, merhametiyle, kudretiyle bizlere veren Rabbime şükürler olsun. Yaradanıma şükürler olsun. Aşk şarabı içenler dalar deryaya deryaya. Kendi kendini bulanlar tevekkül ta Allah la ilahe illallah. Bu demin manası çok ulu, insan olur teslim Rahman'ın kulu. Önce yanarsın başında dumanı, tevekkül ta Allah la ilahe illallah. Didarı varmaktır sevginin özü. Kışı da güzel olur, yazı da. Rahman'ın rahmeti yağan yağmuru, tevekkül ta Allah la ilahe illallah. Sevgi gül, etme telaş. Durma yürü dağları aş. Sevgiyle, merhametle sen de paylaş. Tevekkül ta Allah la ilahe illallah. Tefekkür ederek dinle konuş. Yüreğini sev, aklına danış. Rabbinle hasbihal eyle, iyilikle yarış. Tevekkül ta Allah la ilahe illallah. Abu Kevser ırmağı derin, itikat yolunda olmaz dönüm. Can tenimde yansa da narım, tevekkül ta Allah la ilahe illallah. Rabbime şükürler olsun, şükürler olsun. Bu güzellikleri yaşatana şükürler olsun. Teşekkür ederim.